Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Siyasi Partiler Hukukunun Güncel Sorunları Sempozyumu gerçekleştirildi. Siyasi partilerde demokratikleşme, lider sultası, siyasal eşitlik ve parti örgütlenmesi konularının tartışıldığı etkinliğin açılış konuşmasını Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Memduh Aslan yaptı.
Siyasi partiler e, hukukunun güncel sorunları konularında e, bizlere son e, gelişmeleri e, aktaracaklar. E, biraz önceki dersimizde de hani ikinci sınıflar için e, ifade etmiştik. E, Türkiye'de veya da herhangi bir e, ülkede ülkenin geleceğini belirleyen siyasetçilerdir ve siyaset kurumudur.
Sempozyumun ilk sunumunu gerçekleştiren Profesör Doktor Osman Korkut Kanadoğlu, Türkiye'de siyasi partilerin demokratik yapıya kavuşması gerektiğini vurguladı.
Türkiye'deki partilerin demokratik bir işleyişe sahip olmadığını, parti içi demokrasinin neden hayata geçmediğini iki temel unsur üzerinden ben bu açıklamaya çalışacağım.
Etkinliğin bir diğer konuşmacısı Doçent Doktor Tevfik Sönmez Küçük, siyasi partiler hukukunda hukuk ötesi sorunlar olduğuna değinerek partilerin siyasal yozlaşma içinde olduğunu söyledi.
Siyasal yozlaşma. Yani Türkiye'deki her alandaki yozlaşma siyaset alanında da var arkadaşlar. Yani Türkiye'de partiler maalesef ekonomik menfaat dağıtan, rant sağlayan bir siyasal e, patronaj ağı olarak görülüyor.
Profesör Doktor Ekrem Ali Akartürk ise demokrasi için siyasal eşitliğin önemine değinerek hukukun merkezinde insanın olması gerektiğini belirtti.
Ama hukukun esası, öznesi, sujesi bireydir, insandır. Aksi takdirde burada ibreyi devlet tarafına koyarsak faşist sistemler doğur. Eğer ibreyi şirketler tarafına koyarsak küresel ekonomik güçler dünyayı yönetir. Biz orada bir maraba, bir köle oluruz.
Siyasi partiler hukukunun güncel sorunlarının kapsamlı biçimde ele alındığı sempozyum, katılımcıların sorularının yanıtlandığı soru-cevap bölümüyle sona erdi.